Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası küresel salgına rağmen pandemi tedbirleri kapsamında yoğun çalışma temposunu sürdürmeye devam ediyor. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş, MATSO Meclis Başkanı Ömer Kasapoğlu, Manavgat Milli Eğitim Müdürü Fatih Türköz, Manavgat Müftüsü Abdullah Eroğlu ve Manavgat Halk Eğitim Müdürü Hasan Kırteki'yi ziyaret ederek görevlerinde başarılar diledi. KOSGEB Antalya İl Müdürü Uğur İbrahim Erkış, Polatlı Ticaret Odası Başkanı Ulvi Sakarya ve beraberindeki heyet, Manavgat Fırıncılar Derneği Yönetim Kurulu üyeleri MATSO'yu ziyaret etti. Çevre dostu MATSO personeline yönelik sıfır atık eğitimi düzenledi. Eğitimde sıfır atık uygulamasının amacı, önemi ve MATSO'daki uygulamanın son durumuyla ilgili bilgiler verildi. Öte yandan sıfır atık uygulamasındaki başarılı çalışmalarından dolayı MATSO'ya sıfır atık belgesi verildi.
Evet, Ticaret Odası Başkanımıza sözü veriyoruz.
Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından hazırlanan Ulu Alan bölgesiyle ilgili proje, Manavgat'ta yapılan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun katıldığı toplantıda masaya yatırıldı.
Bu proje Manavgat'ın ekonomik hayatına katkı sağlayacak, krizlere karşı dirençli hale gelebilecek olan, turizmi 12 aya yayıp süresini uzatabilecek olduğu bir proje olarak görülmemektedir iş dünyası olarak.
Ayrıca yıllardır Manavgat'ın hayali olan yat limanının mutlaka olması gerektiğini belirten Başkan Boztaş, Yat, Çekek ve İmalatı İhtisas OSB'nin kamu arazisine yine bir kamu olan organize sanayi bölgesi olarak planda yer ayrılması gerektiğinin altını çizdi.
Akdeniz çanağında gezen bütün yatlarında gelip bağlanabileceği, onlara hitap edebilen, o sektörü de içine alan geniş bir alan arzu etmekteyiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Manavgat İş Dünyası hazırlanan planlamanın iptal edilerek ortak akılla yeniden planlanması gerektiğini vurguladı. MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, Manavgat'ta ejder meyvesi üretimi yapan işletmelere ziyarette bulunarak bilgiler aldı. Başkan Boztaş, Manavgat tropikal meyvede bir merkez olmaya doğru ilerliyor dedi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş ile Antalya Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Ömer Ersoy buluşmasında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından kurulması onaylanan Manavgat Organize Sanayi Bölgesi konuşuldu.
MATSO yönetimi 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü programı kapsamındaki anma etkinliklerine katıldı. MATSO yönetimi program öncesi açtıkları standta bayrak dağıtımı gerçekleştirdi. MATSO Yönetim Kurulu Antalya'nın yeni valisi Ersin Yazıcı'yı makamında ziyaret ederek görevinde başarılar diledi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Antalya İl Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan'ı ziyaret etti. Ziyarette MATSO yönetimi Van'da keşif uçağının düşmesi sonucu şehit olan emniyet mensupları için Ulucan'a başsağlığı diledi. Yönetim ayrıca Antalya İl Emniyet Müdürlüğü yeni hizmet binasının Antalya'ya ve emniyet camiasına hayırlı olması temennisinde bulundu.
Turizm bölgelerinde çok farklı geçiyor durum.
Sizinle aynı fikirdeyim.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş, Kanal V'de yayınlanan Ali Orhan ile Antalya Gündemi programının canlı yayın konuğu oldu. Programda Boztaş, pandemi sonrası normalleşme döneminde ekonominin geleceğine yönelik açıklamalarda bulundu.
Turizm bölgelerine özellikle ayrı bir şekilde değerlendirip yeniden bakmalarını istirham ediyoruz.
Boztaş ayrıca Manavgat İş Dünyası'nın turizm bölgesi destek paketi talebini canlı yayında bir kez daha dile getirdi.
Kesinlikle turizm bölgelerine has bir tane turizm destek paketi çıkartılmalı. Bu paketin içerisinden bir, KGF destekli bir turizm kredisi olmalı. Finansa erişim kesinlikle kolaylaştırılmalı. Böyle çeşitli basit bahanelerle bankaların kredi vermesinin önüne geçilmeli. İkincisi, tüm ödemeler 2021 yılı Mayıs ayından başlamak üzere ötelenmeli. Vergi ve sicil affı getirilmeli. Kısa çalışma ödeneği kesinlikle 2021 yılı Mayıs ayından kadar uzatılmalı ve en önemlisi de kesinlikle kira ödemelerinde biz destek, devlet desteği talep ediyoruz.
Manavgat Kaymakamı Doktor Mustafa Yiğit ve MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, Antalya Valisi Ersin Yazıcı ile makamında bir araya geldi. Görüşmede Yazıcı'ya Manavgat Organize Sanayi Bölgesi kuruluşuyla ilgili bilgiler verildi. MATSO 17 meslek grubundaki 7000 üye ile telefonla görüşerek üyelerin sorun ve taleplerini normalleşme döneminde kent ekonomisinin durumu ve turizm destek paketi talebimiz ismiyle rapor haline getirdi. MATSO ayrıca raporu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne göndererek destek talebinde bulundu. Başkan Boztaş, verilecek destekler üyelerimiz için can simidi olacaktır açıklamasıyla Manavgat iş dünyasının beklentisini ortaya koydu.
Bölgemizde çok ciddi sıkıntılar içerisindeyiz.
İş dünyasının sesi olan ve yeniden çıkış arayan ekonominin sıkıntılarını en yüksek perdeden her platformda aktaran MATSO, Bakanlar Kurulu'nun Antalya Turizm gündemli toplanarak tüm işletmelere ve çalışanlara yönelik yeni bir turizm destek paketi çıkartılmasını talep etti.
Antalya gündemli Bakanlar Kurulu toplantısı yapılması.
MATSO bu taleplerin de yer aldığı normalleşme döneminde kentimiz ekonomisinin durumu ve turizm bölgesi destek paketi raporunu Başkan Ahmet Boztaş imzasıyla Cumhurbaşkanı'na ve Bakanlar Kurulu üyelerine gönderdi. Rapordaki talepler 5 ana başlık altında toplandı. 1. Kredi Garanti Fonu teminatlı kredi paketi ve krediye erişimin kolaylaştırılması. 2. Tüm ödemelerin Mayıs 2021'den itibaren başlamak üzere ötelenmesi. 3. Vergi ve sicil affı. 4. Kısa çalışma ve işsizlik ödeneğinin 2021 yılı Mayıs ayına kadar uzatılması. 5. Kira ödemelerinde devlet desteği verilmesi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası üyelerinin ve bölge ekonomisinin sesi olmaya devam ediyor. MATSO, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böceği ve bürokratlarını ağırladı. Ziyarette MATSO üyelerinin ve bölge ekonomisinin sorunları gündemin ana konusu oldu.
Talepleri olanların taleplerini aldık.
Görüşmede üyelerin ve iş dünyasının büyükşehirden talepleri bir rapor halinde Başkan Böceği'ye sunuldu.
Bu dosyanın içerisinde de Manavgat Ticaret Odamızın şeyleri var, talepleri var.
MATSO üyelerine yönelik ikinci el motorlu kara taşıtları alım satım mesleki yeterlilik belgesi sınavı seviye 5 alanında eğitim düzenledi. Yazılı ve uygulamalı olmak üzere iki aşamadan oluşan eğitimler sonunda yapılan sınavda başarı gösterenler mesleki yeterlilik belgesi almaya hak kazandı. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nın girişimleri Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun destek ve gayretleriyle ikinci el otomobil ticareti yapanlar için istenen iş yeri açma ruhsatının süresi uzatıldı. Konuya ilişkin değerlendirme yapan MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, üyelerimizden gelen taleplerin hayata geçirilmesi için var gücümüzle çalışıyoruz. Bize desteklerini esirgemeyen TOBB Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'na da üyelerimiz ve Manavgat iş dünyamız adına teşekkür ediyoruz dedi.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası 1. Meslek Grubu ve 5. Meslek Grubu üyelerine yönelik istişare toplantıları düzenledi. Video konferans yöntemiyle düzenlenen toplantılara MATSO Başkanı Ahmet Boztaş başkanlık etti. Başkan Boztaş, toplantılarda dile getirilen sorunları, talepleri ve çözüm önerilerini ilgili kurum ve kuruluşlara vakit kaybetmeden ileteceklerini söyledi. MATSO Başkanı Ahmet Boztaş ve MATSO Meclis Başkanı Ömer Kasapoğlu, Manavgat İlçe Sağlık Müdürlüğü görevine atanan Operatör Doktor Mehmet Deniz'i ziyaret ederek yeni görevinde başarılar diledi.
Manavgat Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Boztaş.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun başkanlığında Ticaret ve Sanayi Odaları Konsey toplantısı yapıldı. Toplantıya konsey üyesi olan MATSO Başkanı Ahmet Boztaş da katıldı.
Biz turizm bölgelerine has, sadece turizm bölgelerinin faydalanabileceği bir özel turizm destek paketi talep ediyoruz. Daha sonra bunun
Toplantıda konuşan Başkan Boztaş, üyelerinin sorunlarını iş dünyasının zirvesine taşıdı.
kira desteği başkanım, en önemlisi bu. Çünkü bizim özellikle turizm bölgelerindeki gelen turiste mal ve ürün satan işletmelerimiz şu anda kapalı. Bu konuyla ilgili sizin çalışmanız var, ben bunu biliyorum. Çok da teşekkür ediyorum. Dolayısıyla bir kira desteğinin acil bir şekilde çıkması arzusu içerisindeyiz. Ejder meyvesi yetiştiriciliği raporunun tanıtımı, ayrıca pitaya meyve yatırımlarını teşvik ve tavsiye etmek amacıyla düzenlediğimiz basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Ejder meyvesi yetiştiriciliği raporunun tanıtımı, pitaya meyve yetiştiriciliği yatırımını teşvik ve tavsiye etmek amacıyla MATSO tanıtım toplantısı düzenledi.
Ama ben önümüzdeki günler sizlerin de desteğiyle ürüncülüğü son derece önem taşımaktadır.
Toplantıda konuşan MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, muzdan sonra ejder meyvesi üretiminin de Manavgat ekonomisine güç katacağını vurguladı.
MATSO olarak ekonomiye katacağı artı değer, yeni yatırım alanları, istihdam yapısının güçlendirilmesi, kırılgan ve riskli bir ekonominin önüne set olmak, dengeli bir iktisadi yapı için tüm sektörlerde çarkın dönebilmesi için ürün çeşitliliklerine dikkatleri çekmek istiyoruz.
Güçlü bir tarım sektörü için ürün çeşitliliğinin önemine dikkat çeken Boztaş, geleneksel ürünlerin dışında kentimiz tropikal üründe de merkez olma yolunda ilerlemektedir dedi.
Tropikal meyve alanında merkez olacağına inandığımız Manavgat'ta muz, ejder meyvesi, avokado, çilek, mango yetiştiriliği için uygun bir bölgedir.
5 ana konu var üyelerimizden gelen. Bunların hepsini başkanım telefonla 10 kişilik bir ekip 7000 üyeye bizatihi ulaşarak topladık bu talepleri.
MATSO'nun organize ettiği ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu Başkanlığında video konferans sistemiyle yapılan toplantıda Manavgat ekonomisinin son durumu masaya yatırıldı.
Sayın Başkanı Ahmet Başkanımızı çok seviyoruz. Özellikle seni tarif etmeye gerek yok. Ben Allah şahit sizden Manavgat Ticaret Sanayi Odamızın çalışmalarından, şahsından çok memnun. Bir kere aktif bir oda nasıl çalışır? Bütün Türkiye'ye rol model olacak şekilde en iyi şekilde çalışıyorsunuz. Üyelerinizin hak ve hukukunun korunması noktasında her türlü platformda dile getiriyorsun. Bundan dolayı da senden çok memnunum. Bizzat Ankara'da kardeşiniz olarak söylüyorum ben. Sizlerin dert ve isteklerini bütün Manavgat'taki başta turizm sektörü olmak üzere diğer kardeşlerimizin sıkıntılarını birebir bana ilettiğinden ben zaten bizzat şahitim. Konuların hepsine de hakimsin. Allah senden razı olsun. Evet. Bu devrede özellikle bu 15 Mart'tan sonra başlayan devrede bir odanın üyesine nasıl hizmet ederi en iyi şekilde gösteren odalarımızdan bir tanesi de sensin. Bundan dolayı başta seni, yönetim kurulumuzu, meclis başkanımızı, meclisimizi, bütün çalışan kardeşlerimi hepsini kutluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ki bu bir birlik, beraberlik işi, bir takım ruhu. Siz de bunu en iyi şekilde yapıyorsunuz.
Toplantıya Başkan Ahmet Boztaş, MATSO yönetim organları ve oluşturulan kurul üyeleri katıldı.
5 ana konu var üyelerimizden gelen.
Toplantıda MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, üyelerin ve Manavgat iş dünyasının taleplerini aktardı. Boztaş ayrıca başkanımız hep yanımızda olmuştur, olmaya da devam edecektir diyerek verdiği destekler için Hisarcıklıoğlu'na teşekkür etti. Toplantıda sorunları tek tek not alan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Manavgat'ın yanındayız mesajı vererek sorunlarınızın ve taleplerinizin takipçisi olacağım dedi.
Saygılar sunuyorum başkanım. Çok teşekkür ediyorum.
Allah Ahmetciğim teşekkür ederim.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nın aralıksız süren faaliyetleri yerel ve ulusal medya tarafından yakından takip edilmeye devam ediyor.